Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet.
Tamam, de- devam.
Buyurun başkanım.
Değerli basın mensupları, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Ülkemizdeki olan yangınlardan dolayı en son Şehit Seyit Gazi ilçesinde şehit olan orman çalışanları ve akut gönülleri olmak üzere ülkemizin başı sağ olsun diyorum. Şehitlerimize buradan ailelerine sabırlar diliyorum. Mekanları cennet olsun inşallah. Diğer bir konumuz da e, birlik ve beraberlik simgesi olan ve birliğimizi temsil edecek olan birlik başkanımız Sayın Ekrem Birsen'in Cuma günü birlikte yaptığı toplantıda bazı oda başkanlarını ayırt etmiştir. Bununla ilgili bir basın açıklaması yapmaya gerek duydum kendimce. Bu, bu mu birlik, bu mu liderlik? Eskişehir Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Ekrem Birsen'in gerçekleştirdiği toplantı esnaf camiası adına utanç verici bir ayrımcılığın simgesidir. Kendisine yakın olan oda başkanlarını çağırıp diğer oda başkanlarını yoka sayarak adeta benim adamım olanlar gelsin, olmayanlar dışarıda kalsın zihniyetiyle bir kez daha sergilemiştir. Sayın Birsen, siz bu makamı temsil etmiyorsunuz. Siz bu makamı işgal ediyorsunuz. Esnafı temsil eden bütün odaları bir araya getirmesi gereken bir birlik başkanı bugün esnafların değil sadece kendi çıkar çevresinin başkanı olduğunu tescillemiştir. Hacdan yeni dönmüş bir insan kutsal topraklarda tevazu, birlik ve adalet öğrenip gelmesi gerekirken siz dönüşünüzün hemen ardından kibir, ayrımcılık ve tarafgirlik sergiliyorsunuz. Bu durum sadece İslam ahlakına değil, yöneticilik etiğine de tamamen terstir. Sayın Birsen, Eskişehir'deki esnaf sizin şahsi çevrenizden ibaret değildir. Bu şehirde onlarca oda, yüzlerce başkan, binlerce emekçi esnaf vardır. Ve siz bu yapının başında tarafsız bir yönetici olmanız gerekirken sadece sizin dümen suyunuza gidenlerle yol yürümeyi tercih ediyorsunuz. Bugün ülkenin Cumhurbaşkanı bile muhalifleriyle bir araya gelerek siz kendiniz gibi düşünmeyen oda başkanlarını yok sayıyorsunuz. Siz kimin başkanısınız? Yandaşlarınızın mı yoksa tüm esnafın mı? Cevabı hepimiz biliyoruz. Siz birlik başkanı yapacak vizyonda ve ahlaktan da uzak bir noktadasınız. Fotoğraf çektirdiğiniz o kareye iyi bakın. Orada birlik yok, orada adalet yok. Orada sadece sizin küçük dünyanız ve sizi alkışlayan bir grup var. Ve o kare sizin sadece makamı değil, esnafa duyulan güveni de ne hale getirdiğinin resmidir. Buradan yüksek sesle ilan ediyoruz. Siz bizim birlik başkanımız değilsiniz. Siz bu camiayı temsil etmiyorsunuz. Siz sadece kendi gölgenizde bir avuç insanı bir araya getiriyorsunuz. Ve biz ayrıştıran değil, birleştiren, hesap yapan değil, hesap veren, koltuğu değil, esnafı düşünen bir birlik anlayışıyla bu zihniyetin karşısındayız. Esnafı küçük gruplara bölen, makamı kişisel ikbal aracı gören bu anlayışı reddediyoruz ve sizi şiddetle kınıyoruz.
Bu basın açıklamamız yalnızca bir tepki değil, aynı zamanda yeni bir anlayışın, yeni bir duruşun da ilanıdır. Koltuklar geçici ama vicdanların hafızası kalıcıdır. Tüm kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Bahsettiğiniz toplantı muhtemelen katı atık bedeliyle ilgili olan toplantıdır.
Evet.
E, direkt sizin meslek grubunuzu ilgilendirmediği için mi çağrılmadığınızı?
Biz sadece servis odası olarak görmüyoruz. Diğer oda başkanlarımızdan da çağrılmayanlar var. Ayrıca o toplantının içinde şoförler odası başkanı ve minibüs odası başkanı da var. Konuya onlar da dahil değil ama sonuçta onlar da oranın karenin içinde.
Ha, anladım.
Sonuçta burada birlik başkanıysa herkesi bir araya getirmekle mükelleftir ama kendisi gördüğünüz gibi basında da ayırıyor diğer oda başkanları.
Anladım.
Teşekkür ederim.